Hatay Radyo Televizyonu'ndan iyi akşamlar sevgili seyirciler. Demokrasi Bulvarı programıyla sizlerle birlikteyiz. Sevgili seyirciler, kırsal kalkınma kalkınmakta olan ülkeler için son derece önemli. Günümüz Türkiye'sinin nüfusunun yüzde otuz beşine yakını kırsal alanda yaşıyor. Bu bizim için daha da önemli oluyor tabii kırsal kalkınma. İlimiz Hatay'daki nüfusun da yüzde otuzuna yakını yine kırsal alanda yaşıyor ve çiftçilik e, ya da üretimle, çiftçinin ürettiği üretimlerle ilgileniyor. Bu nedenle bizim için de oldukça önemli. İşte bu önem çerçevesinde bugün program konuğumuz Tarım ve Kırsal Kalkınmayı Destekleme Kurumu Hatay İl Koordinatörü Doktor Sayın Savaş Özgürsoy olacak. Yeni hibe programları var. Onu bu yeni hibe programlarını Sayın Özgürsoy'la konuşmaya çalışacağız, bilgileri almaya çalışacağız. Tabii bu arada kurumun e, belki de e, diğer işlevleriyle ilgili detaylara da inme şansı bulacağız. Evet Sayın Özgürsoy, öncelikle Demokrasi Bulvarı'na hoş geldiniz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, tüm H R T Akdeniz çalışanlarına şahsım ve kurum adına teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Evet, e, demin verdiğim rakamlarda herhalde bir yanlışlık yok. Türkiye'nin yüzde otuz beşine yakını, ilimiz Hatay'ın da yüzde otuza yakını halen kırsalda yaşayan ya da kırsaldan yaşamaya çalışan, öyle diyelim, bir nüfusa sahip.
Doğrudur. Evet, doğru. Kırsalda yaşıyor. Evet.
Dolayısıyla e, Kırsal e, Kalkınmayı Destekleme Kurumu ayrıca bir önem arz ediyor bu manada. Aslında bin dokuz yüz elli yılında sevgili seyirciler kırsal kalkınma süreci başladı ve bugüne değin kabuk değiştirerek bu serüven sürüyor. Herhalde bu da doğru. Nasıl kabuk değiştirdi?
Doğru.
Ne oldu? Ne, nereye geldik? bin dokuz yüz elli ile bugünü kıyasladığımızda e, nasıl kabuk değiştirdik?
Evet.
Öyle başlayalım isterseniz.
Şimdi tabii geleneksel tarımdan artık daha çok modern tarıma geçiş süreci hızlandı. Son öz- özellikle son yıllarda bu daha da fazla görülmeye başladı.
Evet.
E, kurumumuz da bu konuda e, Avrupa Birliği fonlarının e, ülkemizde e, projelendirilmesine ve e, fon sağlanmasına yardımcı olmak üzere kuruldu iki bin yedi yılında. E, bu da önemli bir merhale diye düşünüyoruz ülkemiz açısından. E, şöyle küçük bir e, bilgi verirsek, e, Yunanistan bu kurumdan üç yüz milyar euro gibi bir fon kullanmış.
Hı hı.
Üyeliğiyle birlikte, kırsal kalkınmaya başlamasıyla birlikte üç yüz milyar euro kadar bir fon kullanmış Avrupa Birliği fonlarından.
üç yüz inanılmaz bir rakam bu tabii. Çok büyük bir rakam.
Evet, e, bu sistem de onu amaçlıyor aslında. Ülkemize bu e, sistemin adaptasyonuyla birlikte, e, tabii şu an belki bir sistem değişikliği, bir e, sizin dediğiniz gibi kabuk değişikliği gibi bir görüntü sergiliyor olabiliriz ama bu sistem yavaş yavaş oturmaya başladı. İşte yeni konu başlıkları eklenmeye başlıyor. iki bin on dört iki bin yirmi dönemiyle yeni bir e, İPARD iki programı hazırlanıyor şu an. Çok daha farklı konulara da destekler gelecek. Ee, onun için bu sistemi ilimizde de en iyi şekilde e, oturtmak ve e, yürütmek zorundayız. Bunun için de çabalıyoruz.
Evet, peki Sayın Özgürsoy, şimdi bu plan e, bildiğim kadarıyla benim iki bin on bir iki bin on beş yıllarını mı kapsıyor şu anda ilk hamle?
Yok şöyle, e, iki bin yedi yılında e, kuruldu kurum. Bu on birinci tarım faslı, Avrupa Birliği ile aramızdaki tarım faslının bir gerekliliğiydi.
Hı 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 hı.
Kuruldu. iki bin sekiz yılında da İPARD programı Avrupa Birliği ve Türkiye Cumhuriyeti tarafından kabul edildi ve yürürlüğe girdi. Tabii e, sürecin başlangıcı e, müzakerelerle birlikte biraz belki e, sorunlu başladı demeyelim ama e, yorucu başladı. Ama iki bin on yılında e, artık kurum daha çok aktif hale gelmeye başladı ve iki bin on bir yılının Ağustos ayında biz yetki devrini aldık.
Hı hı.
yirmi il bu yetki devri için e, çalışmaya ve denetlenmeye başlandı. Biz de bunlardan biriydik. Bunlardan birkaçı ilk etapta akredite olamadı ama biz ilk etapta akredite olan illerden birisiyiz. En iyi şekilde o süreçten geçtik ve sonra proje kabulüne başladık. E, günümüze baktığımızda iki bin on ikinin işte sonlarındayız. E, iki bin yedi iki bin on üç dönemini kapsayan İPARD bir programı, yani şu an mevcut program üzerinde e, en çok proje alan üçüncü iliz şu an. Hayvancılık destekleri e, ilimizde olmamasına rağmen.
Olmamasına rağmen.
E, çünkü şöyle önemli o da, e, yüzde seksen ikisi projelerin, gelen projelerin kuruma hayvancılıkla ilgili projelerdi.
Ama kabul edemiyorduk.
Bizde tabii bu şey yoktu, bu destekler, bu tedbirler yoktu ama bununla ilgili de e, çalıştık, gerekçelendirdik, e, sektör raporları hazırladık, komisyona onları ilettik. E, bu konuda şunu özellikle konuşmamın başında söylemek istiyorum. E, bu aslında çok kolay bir süreç değil. Yani bu tedbirlerin illere verilmesi aslında iki bin on üçe kadar mümkün değildi. Ancak e, bununla ilgili neler yapabileceğimizi düşündük. E, Adalet Bakanımızın çok büyük etkisi oldu, e, destekleri oldu. Sayın Valimizin yine büyük desteklerini aldık. Ve şu anda Ocak, Şubat gibi bu desteklerin de gelmesi kesinleşti.
Şimdi bu çok önemli Sayın Özgürsoy, şöyle ben bunu biraz daha altını çizerek gitmek istiyorum.
Evet. Lütfen.
Hayvancılık yoktu ilimiz Hatay için.
Tabii hayvancılık parantezinde detayları çok daha fazla. Birazdan onları da söyleyeceğim.
Elbette o detaylara ineceğiz ama gelen projelerin yüzde seksen küsürü hayvancılıkla ilgiliydi.
Evet. Evet. Tabii diğer illere gelen projelerle birlikte evet.
Ama de kabul edemiyorduk. Çalışıldı, yapıldı, programlandı.
Evet.
Sayın Bakan'ın, Sayın Valinin, sizlerin çalışmaları sonucu Şubat'ta bu hayvancılıkla ilgili destekleme gelmiş olacak.
Çok teşekkür ederiz. Evet. Evet. Gelmiş olacak ilimize.
Bu çok önemli, evet.
Ee, bu önemli diye düşünüyoruz. Çünkü şöyle, E, detaylarına hemen girdik konunun ama e, şöyle ki küçükbaş büyükbaş ayrımı yapılmaksızın ette, sütte, ahır yapımlarına altı yüz elli bin euroya kadar hibeler var.
Tabii tabii girelim. Hı hı.
Bina yapımı, makine ekipman, hatta şimdi traktörü de ekledik, onların da detaylarına gireceğim. E, bu tip destekler var. Kesimhanelere ve mandıralara üç milyon euronun yüzde ellisi hibe destekleri var. Süt toplama merkezlerine var, et işleme tesislerine var, sacam, salam, sucuk, sosis yapımı ya da e, buna benzer e, et üretimi tesisleriyle ilgili yine üç milyon euronun yüzde ellisi hibeler var.
Hı hı.
Bunlar büyük miktarlar. Yani siz e, küçük montanlı projelerden on on beş tane onaylayacağınıza, ki onaylamak lazım, yani genele yayılmak zaten lazım. Onu da biz zaten elimizde yapıyoruz. E, ama hayvancılık projelerinden bir tanesinin bütçesi on on beş tane küçük çaplı projeye denk geliyor. Bu il açısından hem küçükler, küçük desteklerin verilmesi, küçük yatırımcının desteklenmesi açısından diğerleri önemli. Ama bir o kadar da e, alt sektörlerin güçlendirilmesi için yedi iki bin on üç dönemi içindi bu. Tabii iki bin on üç dönemi diyorum, e, bitiyor gibi düşünülmesin. N R T üç kuralıyla iki bin on altıya kadar bu parayı kullanabileceğiz.
Hı hı. Hı hı.
E, bu büyük bir meblağ diye düşünüyoruz. En azından sistemin başlangıcı açısından.
Evet.
E, projelerin e, büyük olmasının yanında küçük projelere de destek olduğu için e, sistemin daha da canlı hale getirilmesini sağlamış olacağız diye düşünüyorum bu, bu sayede.
Evet, bu şeyi ben esasen e, sordum Savaş Bey. E, mali kaynağınızı nereden sağlıyorsunuz siz? Yani merkezi bütçeden mi?
Mali kaynağımız, evet, yok şöyle, tabii merkezi bütçemiz de katkı sağlıyor.
A B ile bilginiz var mı? Bağlantınız var mı?
yüzde ellisi, yüzde yetmiş beşi bu paranın Avrupa Birliği fonları.
Hı hı.
yüzde yirmi beşi de e, Türkiye Cumhuriyeti katkısı olmak üzere e, bu bir nokta iki milyar euroluk bütçeye ulaşıyoruz. Yani bunun dokuz yüz milyon eurosu Avrupa Birliği'nden diyelim aşağı yukarı sekiz yüz yetmiş üç milyon euro. E, üç yüz milyon euroya yakını da Türkiye Cumhuriyeti katkısı.
Peki Savaş Bey, hemen şöyle bir hızlı giriş yapalım mı?
Evet, evet, evet,
Hem e, daha öncesinde bir program yapmıştık. Aslında siz sürekli basına da e, demeçler veriyorsunuz. E, belki aşina vatandaşımız ama belki bizi ilk kez izleyenler de olabilir.
evet.
E, şuradan başlayalım. Hangi e, e, alanlara destek veriyoruz?
Tabii.
Ne kadar destek veriyoruz? Şöyle bir girelim, yavaş yavaş programda ilerleyelim.
Tamam, tabii ki. Şimdi Hatay'daki destekleri önce anlatalım, sonra gelecek olan destekleri anlatalım.
Tabii tabii lütfen.
Bir yandan da e, güncellenen bazı konular var. Traktör desteği de verebileceğiz artık Hatay'da. Onun müjdesini de en azından e, iletmiş olalım. Bunun dışında bazı konular daha var, onları da aktaralım.
Hı hı hı.
Şimdi ana başlıklarla değerlendirirsek meyve sebze işleme paketlemeye de bir desteğimiz var. Hatay'da zaten bu desteği verebiliyoruz ama burada üretici örgütleri sadece başvuru yapabiliyorlardı. Üretici örgütlerinin de Teknik anlamda anlatmayayım. elli ortaklı olması ve beş yüz elli iki belgesine sahip olmaları gerekiyordu.
Hı hı.
Bu da çok rentable ve kullanılabilir bir durum değildi.
Evet.
Ama biz bunu şahıs ve şirketlerin de başvurması gerektiği şeklinde düzeltilmesi gerektiğini söyledik. Bununla ilgili işte sektörel raporlar hazırladık ve komisyon birkaç gün önce bunu kabul etti ve biz de hemen akabinde çağrıya çıktık.
Hı hı.
Ee, buradaki desteğimiz elli bin euro ile bir milyon iki yüz elli bin euro arasında değişiyor. Bu büyüklükteki projelerin yüzde ellisine hibe verebiliyoruz. Nedir hibe verdiğimiz nokta? Ee, bina yapımlarına, makine ekipman alımlarına, on bin metreküpe kadar ki bu bir önceki süreçte dört bin metreküptü, on bin metreküpe kadar soğuk hava deposu yapımına ve yirmi beş metreküpe kadar da frigorifik taşıma aracına destek verebiliyoruz.
Evet.
Yani bir entegre tesis gibi düşünün, binasıyla birlikte bu desteği alabiliyorlar bizden. Yani yaklaşık altı yüz yetmiş beş bin euroluk bir hibe verebiliriz bu sektöre. E, ilimizin yüzde otuza yakın ihracatını yaptığını düşünürsek meyve sebzenin, e, bu desteğin e, çok önemli olduğunu ilimiz açısından düşünüyoruz. Tabii burada sıfırdan kurulum için anlattım bina yapımı, makine ekipman alımı ama şöyle de değerlendirmek lazım. Mevcut işletmeler sadece soğuk hava deposu için ya da frigorifik taşıma aracı almak için de bize başvuru yapabilirler. Ya da makinalarını yenilemek için bir teknoloji transferi düşünürlerse bizden destek alabilirler.
O zaman şöyle biraz bir şey katalım mı? Biraz da magazin katalım.
Lütfen.
O zaman e, bu aralar sizin işler kötü olsa gerek.
Olur, katalım.
Çünkü Suriye kriziyle beraber ihracatçı, nakliyeci zaten can çekişiyor artık ilimiz Hatay'da özellikle. Bu manada etkiledi mi?
Evet.
Sizi de etkiledi mi Suriye krizi?
Ben bizi etkileyeceğini düşünmüyorum.
Proje, proje başvurusu bakımından.
Yo yo, ben şöyle düşünüyorum. Ee, şimdi değişim olmadan gelişim olmuyor diye düşünüyorum. Yani biz tabii tarımsal çerçeveden bakıyoruz bu meseleye ama e, yatırımın çok da zamanı yok diye düşünüyorum.
Elbette elbette.
Çünkü yani bir zamanlama düşünmemek lazım. Bazen çok büyük krizler ki e, bizde bankacılık krizi oldu biliyorsunuz. Şu an dünyanın en büyük e, bankalarına sahibiz demesem de en güçlü ve en donanımlı altyapılı banka, bankacılık sistemine sahibiz diye düşünüyorum.
Yani krizlerden bazen şey mi doğar diyorsunuz? Yeni, yeni bir şey mi doğar diyorsunuz?
Kesinlikle öyle düşünüyorum. E, bu yatırımcılar için yeni pazarlar bulmak için de bir vesile olabilir.
Hmm.
Ben tabii olaya o boyuttan bakıyorum. Yani e, belli pazarları şu an belki kaybetmiş gibi e, düşünebilirsiniz ama başka pazarlara yönelebiliriz. E, bizim kurumun destekleri de zaten aslında amaç şu: Avrupa Birliği e, ya daha doğrusu dünya e, ölçekli firmaların oluşmasını sağlamak, e, belli standartlara ulaşmasını sağlamak.
Hı hı. Evet.
Bu standartlara ulaştığınızda zaten daha önce belki de ulaşamadığımız farklı pazarlara ulaşma şansı buluruz. Onun için yatırım Böyle dönemlerde belki de fırsata dönebilir diye düşünüyorum.
Evet, peki ana konumuza dönelim o zaman, devam edelim.
Evet. Şimdi bir de su ürünleri işleme ve pazarlama desteğimiz var. Bu da bence ilimiz açısından çok önemli. Daha önceki programda da konuşmuştuk zaten.
Ya bu konuyla ilgili sizin zaten e, az önce kuliste de söz ettik. E, bu konuda sizin sıkıntınız var zaten. Yani şu manada sıkıntınız var. E, Hatay'da e, e, hazır deniz denizleri olan, denizi olan bir kent, içsel suyu önemli potansiyel var ama ama
Evet, yani büyük bir potansiyelimiz var. Kesinlikle, kesinlikle öyle. Ben de öyle düşünüyorum. Burada şimdi şöyle, biz ürünlerimizi nihai ürün haline getiremiyoruz. Yani e, ben bunun çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü e, dökme sattığımız her ürün aslında e, biraz da boşa giden bir yatırım, boşa giden bir e, çalışma gibi oluyor. Şimdi siz bir su ürünleri işleme tesisi dediğimiz tüm su canlılarının işlenmesi, paketlenmesi ve nihai ürün haline getirilerek paketlenerek satılması demek.
evet.
Yani biz sadece balığın içini temizleyip e, donduruculara koyup e, arkasından kasalarla dökme satarsak bunun katma değeri, getirisi farklı oluyor. Ama siz onu fileto yaparsanız, farklı parçalarını farklı şekilde değerlendirip paketleyip bir nihai ürün haline getirip satarsanız bunun katma değeri çok daha fazla oluyor, çok daha farklı oluyor. Çok daha farklı pazarlara ulaşabiliyorsunuz.
Hı hı.
İlimizde bunun potansiyeli çok fazla. Şu anda bununla ilgili projeler de yazılıyor. Ben e, sektör temsilcileriyle de devamlı görüşüyorum. Geçen Mustafa Kemal Üniversitesi'nde de bir toplantı yaptık su ürünlerinde, İskenderun'da. Sağ olsunlar, o konuda da destek aldık onlardan. E, bir sonraki adımda, yani bu çağrıyla birlikte e, projelerin de geleceğini duyuyorum. Çok mutlu oluyorum. Onlarla da istişare ediyoruz.
Hı hı.
Yardımcı da olmaya çalışıyoruz. E, bu yatırımlar bu ilde e, su ürünleri sektöründe bir alt sektör oluşmasını ve daha sonra daha farklı noktalara gitmesini sağlayacaktır diye düşünüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onun için bu önemli. Burada da desteğimiz elli bin euro ile bir buçuk milyon euro arasında bir projenin yüzde ellisini destekleyebiliyoruz. Yine frigorifik taşıma aracı, on bin metreküp soğuk hava deposu, bina yapımı, makine ekipman alımı dahil. Tabii buralarda bu desteklerde K D V, Ö T V'den de muaf, tüm vergi harçlardan da muaf olarak destek verdiğimiz için e, net bir ödeme yapmış oluyoruz, net bir destekleme yapmış oluyoruz. Bunlar önemli diye düşünüyoruz ilimiz açısından, böyle potansiyel olan, olan bir ilde.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Bir diğer konu başlığımız daha küçük çaplı çiftçilerimizi daha böyle genele yayılması muhtemel konuları içeriyor. Özellikle bu üç başlık altında bunu toplayabiliriz. Birisi arıcılık ve bal paketleme tesisleri. Burada şöyle bir bilgi vermek isterim. Türkiye dünyanın yüzde on miktarında balını üretiyor. Hatay'da e, Türkiye'nin üçüncü sırada bal üreticisi. bir nokta bin iki yüz ton olması lazım. Yani son güncel rakamlar belki biraz değişti ama böyle.
Hı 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 hı.
E, bin, binin üzerinde arıcımız var.